Çoğunluk uygun gördü belki ama biz mevcut sistemle hiçbir zaman aynı dünyaların insanları olamadık. Sözlerini tutmayanları sevmedik. Var olanla yetinmeye mahkum kalmaya gönlümüz razı gelmedi. Aynı fikri paylaşmadığımızda şiddete başvuran biriyle aynı yolda da yürüyemedik. Her önüne geleni yurdumuza buyur ederek bizi vatanımızdan edenlere sırtımızı yaslayamadık. Kız kardeşlerimin öldürülmesine, beslediğim hayvanların katledilmesine, çocuklarımızın tacize uğramasına göz yumanlara nasıl kalbimizin kapılarını açabilirdik? Daha önce de söylemiştim, yine söylüyorum. Meslek örgütümüz hiçbir zaman demokrasi karşıtlığını sevmedi. Cumhuriyet karşıtlığını sevmedi. Gericiliğe, cehalete isyan etti. Evrensel değerlere yabancılaşmayı tercih etmedi ve bundan sonra da mesele demokrasi ve laiklik meselesi.